Baktığın yer sapadır, göremezsin oradan. Simsiyah bulutlar var, çıkamazsın daradan. Asimile olmuşsun, nur umulmaz karadan. Ya gerçeklerin yalan, doğruların eğriyse, şah padişah sandığın geri kalmış bir toysa. Hata yaptım demenin özgürlüğünü sezen, anlatır da anlamaz kusursuzluğa sızan. Nereden bilsin ufku dar sokaklarda gezen, yürüyen o cesetler ya senden de diriyse, o kuru kalabalık derya deniz biriyse. Ön yargıyı belinden tutup taşa vurdun mu, birazcık da kafanı çalıştırıp yordun mu, anlarsın hakikaten olgunluğa vardın mı? Yaya bile gidilir eğer umut o köyse, izin vermez gönlüne yerleşmiş kibrin duysa.